O neydi ya? Ha ha, Şirin Baba gelsin de kurtarsın seni. Demir oynuyor mu? Demir.
Hayır.
Ah. Ha ha. Gel onu bırak gel. Oynamayacağım bir şey. Başka zaman diyorum, görüşürüz. Ha ha ha.
Evet.
Gel buraya. Sizi de yakaladım. Şirine sizi yakaladım.
Ay, ben biz yolculuğa çıktık.
Ha, sizi yakalayamıyorum, tamam. Tamam. Geçme oradan. Of. Sonunda seni yakaladım. Güzeldi, aferin sana. Ha ha ha. Gargamel yakalar. Oynamıyorsun değil mi? Ha? Gel. Vaa! Vaa! İstiyorsanız katılın.
Hayır.
Gel oraya. Kaçma. Şimdi seni yakalayamıyor mu ben?
Gel. Gel.
Şirine. Uzaya mı gittin? Ha, yürü.
Bu sefer düzgün.
Bana yardım edeceksin. Kötü ol. Kötü olacaksın. Şirin Baba gelsin de kurtarsın seni. <laughs> Şirin Baba. Baba nerede?
Ama o ki.
Yeşil ışık. İyi bekle, o çok kolay, onu oynarız. O kolay. Vaa!
Oynuyor mu Erboş? Erboş. Oynuyor mu?
Evet.
Ben seni yakaladım. Kötü ol. Çabuk. İttirme. <laughs> Tekme mi geliyordu?
O çocuğun yüzüne.
Wow! Oynuyor musun? Elif. Sen? Evet hayır. Oynamıyorsun tamam ha onu söyle. Ha. Gel. Görüşürüz. Çağrı görüşürüz. Siz oynamıyorsunuz değil mi acaba? Ah ya. Wow. Ha ha ha.
Ne oldu?
Kötü oldun. Şirinleri yakalayacaksın.
Tamam.
Çabuk.
Şirin.
Şirine orada. Gel benimle. Bir tane Şirine burada.
Ya ben mi? Gel sanki kötülük oldu.
O kötü ama.
Oynamıyorum.
Gel hadi gel.
Ben karate okulundayım.
Karate mi?
Ee?
Oo. Süper. Gel oraya. Ha, ha, ha. Kaçma. <laughs> Yakaladım. Onu kötüye çevirdim. Ha ha ha. Oynuyor mu Ayaz? Ya gel oyna işte ne olacak ya. Çocuklar siz de bizle oynar mısınız?
Ne?
Biz ne oynuyoruz biliyor musun? Şirinler oynuyoruz.
Ne?
Şirinler.
Biz oynamayı bilmiyoruz.
Nasıl anlatayım? Bazı karakterler var tamam mı?
Tamam.
Ben Gargamel olacağım benden kaçacaksınız.
Tamam güzel olur. Ben ne yapacağım?
Sen kaçacaksın gel.
Aa tamam. Yakalanan kişi herhalde o oluyor.
Hayır. Beni yenmeye çalışıyorsun. Sizin güçleriniz var.
Gizli gizli bulmak.
Evet.
Ben ne yapacağım?
İstediğin güçlerim var. Ama gerçek vurmak yok tabi. Gerçek vurmak yok.
Ben ne yapacağım?
E tabii ki. Yoksa ben de siyah kuşağım.
Ben ne yapacağım?
Sen de kaçacaksın. Beni yeneceksin. Adını söyle.
Serkan.
Tamam hadi katıl oyuna.
Ben diyeceğim. Ben diyeceğim.
Hadi o zaman. Katıl. Önce bir tanışalım. Arda ben memnun oldum için rahat olsun. Tamam hadi katıl şimdi. Biz şirinler oynayacağız. Oynayacak mı? Gel.
Ne olacak?
Bırak onu. Normal şirin ol işte. Gel bakalım. Hoş geldin. Oynayacak mı?
Erdem ben böyle bunu oynayacağım.
Gel bakalım.
Hadi başla.
Sen de bize katılır mısın? Tamam. Sonunda sizi yakalayacağım. Biz
Ne oynuyoruz?
süper güçlü kahramanlar oynuyoruz. Ben Gargamel'im.
Bir dakika bunu ben yapacağım.
Onu kötüye çevirelim.
Mi değil?
Efendim, istediğine ol.
Ben ne olacağım?
Ben dedim ya.
Sen de bizde oynar mısın? Ha? Gel.
Ben
Ne oynadığımızı söyleyeyim. İstediğin süper kahraman ol. Beni yenmeye çalışacaksın.
Hulk olacağım.
Tamam ol.
Ben ne yapacağım?
Hulk benim.
Seni kötüye çevireceğim.
Hulk benim.
Çünkü ben Gargamel'im. Şşt, oynamıyor musun?
Benimle dövüyorlar, ittiriyorlar.
Oynuyor mu oynamıyor mu?
Benim.
Hulk benim.
Oynuyor musun?
Hadi bırak oynamak istemiyorum.
Oynuyor mu?
Oynamak istemiyorum şu an.
Hulk benim.
Oynayabilir miyim?
Gel bakalım oyna. Ne oynadığımızı bilmiyorsun.
Biliyorum Hulk.
Süper kahraman evet Hulk değil. Tamam ondan işte. Güçlerinizi almaya geliyorum. Kötüye dönüş. Onları yakala. Ha ha. Yakaladım.
Ay evet öyle. Biraz önce
Kötü ol.
Olacağım.
İkinize bir giden kazanır.
Ben ne yapacağım?
Kötüsün.
Ne yapacağım şimdi?
Onları yakalayacaksın. Onlar bana lazım. Ha ha ha. Hadi bakalım.
Yakalandım.
Hemen yakala şunu. Ah,
Ben ne yaptım?
kötü oldu.
İki mi tuttum?
Hadi. Oynamıyor mu Şirine?
Oynamıyorum adam.
Gelin benimle. Gel benimle. Ha ha ha. Ha ha. Oynamayı biliyorsa oynasın abi. İstiyor musun? Gel bakalım.
Arda geliyor.
İyi. Gel buraya.
Hadi.
Sonunda seni yakaladım. Gel bakalım buraya. Dünya. Ha ha. Ha ha ha. <laughs> Artık buralar benim. Söyle.
Ben de binelim dedi.
Tamam. Gel bakalım.
Ben de
Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Ha. Işık dur bir dur. Ha ha.
Yakalayayım mı komutanım?
Yakala onları.
Vurdum.
Ay. Wow. Nasılsınız abi? İyi çok şükür Allah siz sorma. Bir şey istiyor musun Melike? İstersen gelirsin tamam. Yürü. Abi yavaş uçur da düşmesin. Ha ha. Ayaz.
Hayır ben uyanıyorum.
Ne olacak?
Şunlara ben
Gel benimle. Ha ha.
Uzay makinesine girelim, bu dünyadan gidiyor.
Çık çabuk.
Uzay makinesinin içindeyiz.
Olamaz. Birini yakaladım. Nereye gidiyorum? Ne oldu? Ha, al. Param? Ha, al. Ama dondurma şeyi nerede? Dondurma istiyormuş. Kapanmış demek ki dondurma. Sezon bitti galiba. Aynen doğru. Sezon bitmiş. Sezon bitmiş. Maalesef. Bitmiş. Aziz Allah. Oynayamam, hayır. Aziz Allah. Ha ha ha. Gel. Oh. Ezan sesi çok güzel bir şey.
He?
Ezan sesi çok güzel bir şey. Akşam ezanı.
Şey oynayalım mı?
Oynayalım, bekle. Gel bakalım. Hadi. Kaçamazsın. Ha ha. <laughs> Yakalandı. Başka bir şey mi oynayalım? Sen ne oynayacaksın?
Yok, ben kendime şöyle
Tamam.
Gel bakayım gel.
Sen hakkından kötü yapıyorsun, Miran istiyor.
Koş Arda ile oyna.
Ne istiyorsun?
Biraz oyna önce, önce, önce oyna.
Ne istiyorsun? Oynayacağım bir şey sen. Demir.
Abi başka oyun oynayacak mıyız?
Oynayacağız, gel. Teslim ol. Yakaladım. Ah. Ah. Dur. Ne oynayacağız? Söyleyeceğim dur. Bir dakika.